Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle StartFen Yayınları Bizim Sınıf Matematik Soru Bankası kareköklü bir ifadeyi A karekök B şeklinde yazma konusuyla dersimize devam edelim. Sevgili gençler, konumuza dersimize başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet sevgili gençler, hazırsak evet, kareköklü bir ifadeyi A karekök B şeklinde yazma konusuyla dersimize başlayalım. Karekök içindeki sayı çarpanlarından biri tam kare olacak şekilde çarpanlarına ayrılır. Tam kare sayı kök dışına çıkar, diğer sayı kök içinde kalır diyoruz. Gençler burada karekök 18 sayısını incelediğim zaman bakın 18'i 9 çarpı 2 gibi düşünebilirsek gençler, 9 biliyorsunuz 3'ün karesiydi. Karekökten 3 olarak çıkar. Kök içerisinde 2 kalır ve 3 karekök 2'ye eşittir deriz. Bu sevgili gençler birinci yolumuz. İkinci yolumuzda da sayıyı asal çarpanlarına ayıracağız. Bakın 18'i asal çarpanlara ayırdık. Gençler burada eşleşen iki sayımız. Bakın bu iki tane 3 olduğu için bunun bir tanesi 3 olarak dışarı çıkar. Diğeri de sevgili gençler karekök içinde kalır. Bakın 3 dışarı çıktı. Bu da kök içinde kalır diyoruz. Eşleşmeyen sayı karekök içinde kalır gençler. Bu şekilde düşünebiliriz. Evet, A karekök B şeklinde kareköklü ifadelerde katsayıyı kök içine alırken, yani burada A'yı karekök içine alırken gençler katsayının karesi alınır ve karekök içindeki sayı ile çarpılır diyoruz. Bakın 2'yi karekök içine alırken 2'nin karesi 4'tür gençler. 4 çarpı 7'den kök 28'e eşittir deriz. Evet, etkinliklerimize geçelim. Aşağıdaki kareköklü ifadeleri A karekök B şeklinde yazınız diyor. Gençler 12 sayısını eğer 4 çarpı 3 şeklinde çarpanlara ayırabilirsek 4 karekökten 2 olarak çıkar, 2 kök 3'e eşittir. Karekök 20 4 kere 5 diye düşünelim. 4'ü karekök dışına 2 olarak çıkarıyorum. 2 karekök 5'e eşittir. 24'ü sevgili gençler 4 çarpı 6 gibi düşünürsem 2 karekök 6'dır. Bakın burada 6'nın başka içinde tam kare çarpan yoktur. 32'yi eğer 16 çarpı 2 gibi düşünebilirsiniz gençler. 16 karekök dışına 8 olarak çıkar ve bu da 16 karekök dışına, özür dilerim, 4 olarak çıkar. Evet, bu da 4 kök 2'ye eşit olur diyelim. Evet, 43 sevgili gençler 4 çarpı 10 gibi düşüneceğim. 4'ü karekök dışına 2 olarak alırsak 2 karekök 10'dur. 48'i sevgili gençler bakın bunu istersek bir de şöyle gösterelim. 48 sayısını asal çarpanlara ayırdığımı düşüneyim. 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldük 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Bakın burada eşleşen gençler ikileri birer tane dışarı çıkarıyorum. Eşleşmeyen 3 de içeride kalacak. 2 çarpı 2 kök 3'ten 4 kök 3'e eşittir diyeceğiz. Evet, veya çarpanlarına ayıracak şekilde söylersem 16 çarpı 3'tür. Bu da 4 kök 3'e eşit olur diyoruz. 52'yi gençler 4 çarpı 13 gibi düşünürsem 52'nin içinde gençler tam kare çarpan olarak 4'ü görüyoruz. Buradan 2 karekök 13'e eşittir. 60 sayısını 4 çarpı 15 gibi çarpanlarına ayırırsak bu da 2 kök 15'e eşittir diyelim. Evet, 75'in içinde gençler bakın 25 çok rahat gözükebilir. 25 çarpı 3 gibi düşünelim. 5 kök 3'e eşittir. 98'i 2'ye bölersek gençler 49'dur. O halde 49 çarpı 2 dersem 7 karekök 2 olduğunu çok rahat söyleriz. 98'i 7 karekök 2 olarak yazdık. Devam edelim. 125 sayısını 25 çarpı 5 diye düşüneceğim. 25'i 5 olarak kök dışına çıkartırsak 5 kök 5'tir. 150 sayısı da 25 çarpı 6 dersek evet, 25 5 olarak çıkar ve 5 kök 6'ya eşittir. Eksi karekök 72'de eksik aynen kalıyor. 72'yi 36 çarpı 2 gibi parçalıyorum gençler. Buradan eksi 6 karekök 2'ye eşittir. 80'i 16 çarpı 5 gibi düşünürsek 16 4 olarak çıkar ve 4 kök 5'e eşit olur diyorum. 96'yı 16 çarpı 6 dersem gençler 16 4 olarak çıkar ve 4 kök 6'ya eşittir deriz. Son olarak da 108'i 36 çarpı 3 diye düşünüyorum ve 6 kök 3'e eşit olduğunu söylüyorum. Evet, devam edelim ve bir sonraki etkinliğimize geçelim. Evet, aşağıda verilen A kök B biçimindeki sayıları C karekök D biçiminde yazınız. Yani gençler burada evet, içerideki sayıları bir miktar daha çıkarabildiğimiz kadar dışarı çıkaracağım ve dışarıda katsayıyla çarpacağım. Burada 4'ü aynen yazarız. Karekök 45'i 9 çarpı 5 gibi düşünürsem 9'u dışarıya 3 olarak çıkartırız. Ve 4 çarpı 3 kök 5'ten 12 kök 5'e eşittir deriz. Bakın çıkardığımız sayıyı da dışarıdaki köklü ifadeyle çarpıyoruz. O halde eksi 5'i aynen yazdım. 60 sayısını 4 çarpı 15 diyorum. 4'ü kök dışına 2 olarak çıkartırsak eksi 5 çarpı 2 kök 15. Buradan da eksi 10 kök 15 olur işlemimizin değeri. 8'i sevgili gençler önce 7'yi yazalım. 8'i 4 çarpı 2 gibi düşüneceğim. 4'ü dışarıya 2 olarak alırsak 7 çarpı 2 kök 2'den 14 kök 2'ye eşittir diyelim.
24'ü evet 4 olarak dışarı 4 çarpı 6'yı düşüneceğim. 9 çarpı 4 çarpı 6'dan 4'ü 2 olarak çıkaracağız. 9 çarpı 2 kök 6 olur. Buradan da 18 kök 6 olur sorumuzun yanıtı. 98 genç 49 çarpı 2 diye düşünelim. 49'u da 7 olarak çıkartırsam şu alttan yazalım. 2 çarpı 7 kök 2. Buradan 14 kök 2'ye eşittir. Evet, 116 sevgili gençler, 116 bizim için evet 4 çarpı 29 diyeceğim. 4 biliyorsunuz tam karedir ve dışarıya 2 olarak çıkar. Eksi 3 çarpı 2 kök 29'dan buradan eksi 6 karekök 29'a eşit olur diyoruz. Şöyle devam edelim. 200 sayısını 100 çarpı 2 diyeceğim. 5 çarpı 200'ü de 100 çarpı 2 gibi çarpanlarına ayırıyorum. Buradan 5 çarpı 100 gençler 10 olarak çıkar. Yanına kök 2 yazarsam 50 karekök 2'ye eşit olur diyoruz. 160'ı gençler 16 çarpı 10 diye düşüneceğim. 16'yı da 4 olarak çıkartırsak eksi 4 çarpı 4 kök 10'dan eksi 16 karekök 10 olur diyoruz. Evet, 256 sevgili gençler, 256 16'nın karesiydi. İstersek ne yapabilirim gençler burada 10'u 256'yı. Evet, şöyle. Evet bakın 5 çarpı bunu 16 çarpı 16 gibi düşünürsek gençler 16'yı bir tanesini dışarı çıkardım düşüneyim. 5 çarpı 4 kök 16 diye dışarı çıkaralım. Buradan da 20 kök 16'ya eşittir diyebiliriz. Veya sevgili gençler diğer 4'ü de çıkardım düşünürsem bu da 20 çarpı 4'ten 80 sonucunu elde ederiz. Yani 16'yı gençler istersek 256'yı direkt karekökten 16 olarak da çıkarabiliriz. Buradan da 5 çarpı 16'dan yine 80 sonucunu direkt elde ederiz. Evet, 243'ü gençler 81 çarpı 3 gibi düşüneceğim. 81'i 9 olarak çıkartırsam 2 çarpı 9 kök 3'ten 18 karekök 3'e eşittir. 300 sayısını 5 çarpı 100 çarpı 3 gibi düşünüyorum. 100'ü 10 olarak dışarı alırsam 5 çarpı 10 kök 3 olur. Buradan da 50 kök 3 sonucunu 50'yi yazamadık gençler. 50 kök 3 sonucunu elde ederiz. 240'ı 16 çarpı 15 gibi düşüneceğim gençler. 6 çarpı 16 çarpı 15 diyorum. 16'yı 4 olarak karekök dışına alalım. Ve kök içinde 15 kalsın. Buradan da 24 kök 15 sonucunu elde ederiz.
Devam edelim şöyle. 72'yi 36 çarpı 2 gibi düşünürsem buradan 6 kök 2'ye eşittir diyoruz. Eksi 80 eksi karekök 80'i 16 çarpı 5'e bağlarsak gençler 16 4 olarak dışarı alıyorum. Evet, eksi 4 kök 5 olur diyoruz. Evet, 500'ü gençler nasıl düşünelim? Eksiyi aynen yazdım, 9'u yazdım. 500'de 100 çarpı 5 dersem 100'ü 10 olarak dışarı alırız. Eksi 9 çarpı 10 kök 5'ten eksi 90 kök 5 olur diyoruz. 250 25 çarpı 10 diye düşüneceğim. 25'i karekök dışına 5 olarak alırsak 7 çarpı 5 kök 10 olur. Burada 7 kere 5 de 35 kök 10'a eşit olur diyelim. Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Evet, üçüncü etkinlikte aşağıda verilen kareköklü sayıların katsayılarını karekök içine alınız diyor gençler. Burada 2'yi kök içine alırken 2'nin karesi 4'tür. Kök içine 4 olarak girer. 4 çarpı 5'ten kök 20 eşittir. 4 gençler kök içerisine 16 olarak girer. 16 çarpı 3'ten karekök 48'dir. Eksi dışarıda kalır gençler. Eksi asla içeri girmez. 5'i içeri aldım. 25 çarpı 2 oldu. Buradan da eksi karekök 50 olur. 6'yı kök içine alırsam 36 çarpı 2'den kök 72'ye eşittir. Eksiyi aynen dışarıda bırakırız. 7 kök içerisinde 49 olarak girerse eksi karekök 147 olur diyoruz. Evet, 3'ü kök içine alırken 9 olarak alırım. 9 çarpı 3'ten kök 27'ye eşittir. 6 karekök içine 36 olarak girer. 36 çarpı 10 da karekök 360'a eşit olur. 9 kök içerisine gençler 81 olarak girerse 81 kere 2, 81 ile 2'yi çarparsak da karekök içerisinde 162 olur. Evet, eksi 3 gençler eksi aynen kalır. 3'ü 9 olarak aldım. 9 kere 6 eksi karekök 54'e eşittir. 8'i kök içerisine alırsam 64 olarak girer. 64 ile 5'i çarparsam gençler karekök 320 olur. Burada eksiyi aynen yazdım. 10 karekök içine 100 olarak girdim. Buradan da eksi karekök 600'e eşit olur diyelim. 7 karekök içine 49 olarak girer. 49 kere 2'den karekök 98'e eşit olur diyoruz. Evet, devam edelim ve bir sonraki etkinliğimize geçelim.
Evet, aşağıdaki eşitliklerde verilmeyen değerleri bulunuz diyor. Gençler bakın karekök içerisinde 2 kalmasını istiyorum. O halde 128'i şöyle yazalım gençler direkt olarak 128'i 64 çarpı 2 olarak çarpanlara ayıracağım. Evet, 64'ü dışarıya 8 olarak alırsak 8 kök 2'dir. Bakın burada a katsayısı 8 de katsayıdır ve a'nın değeri 8'e eşittir. 75'i kök içerisinde 3 kalacak şekilde 25 çarpı 3 gibi parçalıyoruz gençler. Buradan 25'i dışarı alırsam 5 kök 3 olur. B de buradan 5'e eşit olur. 54'ü sevgili gençler 9 çarpı 6 diye yazalım. 9 3 olarak çıkar. Kök içinde 6 kalır. Bakın C buradan 3'e eşit olur diyoruz. Evet, bir sonraki etkinliğimize geçiyorum. X ve Y birer doğal sayı olmak üzere karekök 32 x karekök y eşitliğinde x sayısı kaç farklı değer alır diyor. Gençler kök 32 sayısını eğer x kök y şeklinde yazacak olursam kök 32'yi bakın gençler 1 karekök 32 olarak yazabiliriz. Daha sonra gençler 32'yi asal çarpanlara ayırarak gösterelim. 2'ye böldüm 16, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Daha sonrasında sevgili gençler şu iki tane 2 eşleştiriyorum. Bakın bunu dışarı alacağım. Karekök içinde de bakın buradaki 8 kalacak. Evet, şuradaki 3 tane 2'nin çarpımından 8 kalır. Daha sonra şuradaki 2'yi de dışarı alırsam yani 2 tane 2'yi dışarı alıyorum. Evet, 4 gençler içeriden aslında 16 idi. 4 olarak çıktı gibi düşünebiliriz. 16 çarpı 2'nin de 32'ye eşit olduğunu söyleriz. Evet, gördüğünüz gibi burada x'in alabileceği gençler evet, 1, 2 ve 4'tür. 3 farklı değer alır deriz. Evet, buradan 3 farklı değer aldığını söyleyelim. Evet, 6. soruyla devam edelim. Aşağıda alanları içlerine yazılmış karesel bölgelerin birer kenar uzunluğunun santimetre cinsinden A kök B şeklinde yazınız diyor. Yani alanı 70, 27 ise bir kenarı karekök 27 olur. Bunu da A kök B şeklinde çevirmek için 9 çarpı 3 olarak düşünüyorum. 9'u 3 olarak karekökten çıkartırız ve 3 kök 3 santimetre olur bir kenar uzunluğu. Peki alanı 243 ise gençler bunun bir kenarı karekök 243'e eşittir. Bunu da 81 çarpı 3 gibi düşünürsem 81 karekök dışına 9 olarak çıkar. 9 kök 3 santimetre olur. Bir kenar uzunluğu. Alanı 375 de gençler 375'i kök içerisine aldığım zaman 375'i kök içinde gençler şöyle yazalım.
Evet, 375'i gençler 25 çarpı 15 gibi düşünebilirsek. 25 çünkü tam kare bir ifadedir ve karekök dışına 5 olarak çıkar. 5 kök 15 santimetre olur. Evet, bir kenar uzunluğu. 192 de içinde gençler 192. Bir kenar karekök 192'den 64 çarpı 3'e eşittir bu. 64'e 8 olarak alırsak bir kenar uzunluğu 8 karekök 3 olur diyoruz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçiş yapalım. A ve B birer doğal sayı olmak üzere karekök 96. Şöyle hemen yazdım. A karekök B eşitliğinde A'nın alabileceği değerler toplamını istiyor. İşte burada 96'yı asal çarpanları ayıralım. 2'ye böldüm 48. 2'ye böldüm 24. 2'ye böldüm 12. 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 3. 3'e böldüm 1. Buradan sevgili gençler her şeyden önce 1 karekök 96 her zaman yazılır. Bakın bu A gençler, karekök içindeki sayı da B. Daha sonra bir tane 2'yi dışarı çıkartırsam bir tane 2 çıksın. Geride gençler bakın burada 24 kalır içeride. Evet, daha sonra 2 tane 2 çıkaralım. Bu 2 ile 2'yi çıkartırsam 4 olarak dışarı çıkarlar. Aşağı tarafta 6 kalır. Evet, başka gençler çıkacak bir sayımız yok. O halde burada A'nın alacağı değerler 1, 2 ve 4'tür. 1 artı 2 artı 4'ten A'nın alacağı değerler toplamı da 7 olur sorumuzun yanıtı diyoruz. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Evet, x karekök 2, y karekök 3 ve z karekök 5 ise kök 300'ün x, y, z türünden değerini istiyor. Gençler bu tarz sorularda evet, bize verilen sayıyı asal çarpanlara ayıralım öncelikle. 2'ye böldüm 150, 2'ye böldüm 75, 2'ye bölünmez gençler 3'e bölünür 25, 5'e böldük 5 ve 5'e böldüm 1. Burada gençler 300 sayısını 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5'in karesi diye yazıyorum. Bakın bunların her birisini kök içerisinde düşünürsem gençler. Daha sonra da şöyle düşüneceğiz. Burada 2'nin karesi 3 ve 5'in karesini sevgili gençler şöyle kökten ayırabiliriz. Bakın burası 2'nin karesi çarpı kök 3 çarpı kök 5'in karesi şeklinde yazılır. Gençler bu ne demektir? 2'nin karesi. Burada 2 tane 2 vardır. Hatta şöyle diyelim gençler, bunu evet, bu şekilde uzatmayalım. Evet, 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 5 gibi parçalıyorum. Daha sonra bunların her birini ayrı ayrı kök içinde düşürebiliriz. Kök 2, kök 2 arada çarpma işlemlerimiz var. Kök 3, kök 5 ve kök 5'in çarpımıdır. O halde kök 2 gördüğüm yere x yazıyorum. Bakın bunlar 2 tane x'imiz var. Kök 3 yerine y yazıyorum. Kök 5 yerine de z yazıyoruz.
Gördüğünüz gibi gençler burada iki tane x olduğu için x kare çarpı y çarpı z'nin karesi olur. Sorumuzun yanıtı diyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.